Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yine. Bugün sizinle köz biber turşusu yapacağız. Nasıl oluyor demeyin, çok harika oluyor. İnanın bana bayılacaksınız. Bu da aç bitir bir turşu. Şimdi malzemelere geçiyoruz. Ben evdeki malzemelerimle yaptığımı biliyorsunuz. Her şeyi öyle yapıyorum. Normalde bunu balık biberle de yapıyorlar. Jalapeno ile de yapılır. Ama benim evimde yeşil biber, süs biberim vardı. Onunla yapacağım bugün sizlerle. Yine şöyle küçük bir kavanozlu yapacağım. Ondan sonra bir çay bardağı, büyük bir çay bardağı sirkem var. Üzüm sirkem, limon tuzum var. Bir de böyle közleme tavam var. Şöyle. Siz nerede közlemek isterseniz orada közleyebilirsiniz. Ben ocakta önce biberleri közleyeceğim. Közleme tavamda. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimi közledim. Başka bir tavaya aldım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yarım tatlı kaşığı limon tuzu döküyorum tavaya hemen. Bir çay bardağı sirkemi döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben tuzu sevmediğim için yarım yemek kaşığı döküyorum. Tuz oranı size kalmış. Bir tatlı kaşığı da dökebilirsiniz. Yalnız ben yağ söylemeyi unutmuşum. Yarım çay bardağı da herhangi bir yağ olabilir arkadaşlar. Sıvı yağ isterseniz, eğer zeytinyağınız varsa zeytinyağı daha çok yakışıyor. Katıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Olay bu arkadaşlar. Biraz birkaç Evet, gördüğünüz gibi bir iki taşım kaynadı. Kaynayan turşumuzu biraz önce de gösterdiğim kavanozumuza alıyoruz böyle arkadaşlar, sıcak sıcak.
Bir tık biberlerim az olmuş ama sıkıntı yok. Suyunu da ekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tam suyu biberle aynı ölçüde olmuş. Şimdi arkadaşlar bunun kapağını kapatıyoruz. Turşumuzun bir güzel kapağını kapattık. Arkadaşlar bu turşumuz yarına hazır. Eğer isterseniz yarın yiyebilirsiniz. Afiyetler olsun, şifalar olsun. Tekrardan görüşmek üzere.